iki bin elli yılında pencerenden baktığında ne göreceksin? Bu mu? Bu mu? Geçen süre içerisinde yirmi bebek dünyaya gözlerini açtı. altı otomobil üretildi. dört yüz elli cep telefonu satıldı. sekiz yüz ton gıda tüketildi. Ya kırk yıl sonra? Saniyelere bile bu denli çok şey sığarken dünyanın iki bin elli yılındaki durumu hayal edilebilir mi? Dünya hızla değişiyor. Değişim başlıyor. Dünya üzerinde dokuz milyar insan yaşayacak. dokuz milyar insan için gıda, dokuz milyar insan için su, dokuz milyar insan için enerji. İnsanların çoğu metropollerde yaşayacak. Ekonomik dengeler değişecek. Daha iki bin elliye ulaşmadan iki bin otuz ikide aralarında Türkiye'nin de bulunduğu E yedi ekonomileri G yediyi geride bırakacak. Şu anki üretim hızıyla mevcut tüm petrol rezervleri kırk altı yıl sonra tükeniyor. altı trilyon dolar değerindeki on beş terawattlık enerji ikiye katlanarak otuz terawata ulaşacak. Ama hangi kaynaklarla? Düşük karbon ekonomisine geçiş sağlanacak. Temiz enerji yaygınlaşacak ve artık dünya daha az kirlenecek. Tatlı su kaynaklarının yüzde yetmişi tarımsal sulamada ve gıda üretiminde kullanılıyor. Bu sayı daha da artacak. Dünya topraklarının üçte biri çölleşme tehdidi altında. iki milyar insan sudan yoksun kalacak. Su savaşları gündeme gelecek.
İş dünyası daha az su kullanmanın yollarını arıyor. Su tasarruf programları ile üretimde harcanan su oranı azaltılmaya başlandı. Evet, iki bin ellide bizi böyle bir dünya bekliyor. İş dünyası kırk yıl sonrası için senaryolarını hazırlamaya başladı bile. Eylem planları oluşturuluyor. Pozisyon arayışları sürüyor. Peki ya siz? iki bin ellide kendinizi nerede görüyorsunuz? Dünyanın geleceğinde önceden var olabilmek, gelecekte daha güçlü olabilmek için zaman daralıyor. Yarın için şimdi.